Bugün 23 Mayıs Pazartesi 2022. Yine yoğun bir kar yağışı var. Bu yıl galiba bize yaz gelmeyecek. Bugün 23 Mayıs Pazartesi. Şu anda bir kar yağışı yine var. Çayımızı yapıyoruz arkadaşlarla beraber. Bugün 23 Nisan Pazartesi. Şu anda bir çay demledik, kar yağıyor. Evet, Mustafa Sevinç abimle beraberiz şu anda. Çayımızı demledik. Mustafa abi.
Ne var?
Mustafa Sevinç. Hayat nasıl Mustafa abi?
Hayat fena, kötü. <laughs> Görüyorsun. Donduk malın peşine, hayvanların peşine. Oy. Oldu. Aa, çoraplarını bari çıkar.
<laughs> Ya bir şey olmaz. Ne oldu?
Şura.